Merhaba, uygulamalarla C# dersimizin bu bölümünde messagebox butonlarını nasıl kodlayacağımızdan bahsedeceğim. Burada basit bir uygulama olacak. Şuradaki form üzerinde, örneğin şuradaki çarpıya basıldığında bize formu kapatmak istiyor musunuz? Evet, hayır şeklinde bir uyarı gelsin. Evetse formu kapatsın, hayırsa da formu kapatmayı iptal etsin şeklinde uyarılarımız olacak. Şimdi formumuzu bakın oluşturmak için şurada sağ tarafta özellikler penceresinde olayları görüyorsunuz. Olaylar kısmında yani events, bakın burada form üzerinde ne tarz işlemler olurken kod yazmak istiyorsak onları burada seçeceğiz. Örneğin ben burada şurada çarpı işareti basınca formum kapanıyor. Ama doğrudan tabii ki formu kapatırken kapatma işlemi değil, form kapanırken yani kapanma işlemi devam ederken çalıştırmak istiyorum. Bu yüzden de bakın burada form closing özelliğini görüyorsunuz. Buradaki form closed'da kapanırken veya kapalıyken, kapatırken şeklinde çalışacak kodlar. Burada da form closing'de de kapanma anında çalıştırmasını istediğimiz kodları buraya yazacağız. Bakın buraya ben çift tıklıyorum ve şu şekilde bana bir olay metodu oluşturuluyor. Buradaki olay metodumda şunu yapacağım ben. İlk olarak bir tane diyalog pencerelerinde kullanabileceğim bir seçim nesnesi oluşturacağım. Yani şöyle dialog result ve seçim diyorum eşittir new dialog result ve parantezi açıp kapattık. Şimdi burada dialog result sınıfından bir tane seçim adında bir tane değişken tanımladık ve artık bu seçim değişkenimize göre de işlem yapacağız. Şöyle ki şuraları biraz daha genişletelim. Şimdi buraya bir tane messagebox yazalım. Örneğin messagebox.show diyelim ki programı kapatmak istiyor musunuz? Şöyle yanına da bir tane virgül koyuyorum ve buraya da bir başlık yazacağım. İşte başlığıma da çıkış olsun. Virgül. Şimdi buraya bir tane messagebox butonumu seçelim. Örneğin buradaki butonlardan tamam veya iptali seçebiliriz. Ya da evet hayırı seçebiliriz. Burada evet hayır iptali seçebilirsiniz. Hani yapacağınız uygulamaya göre bunlardan hangisini istiyorsanız ona göre seçim yapabilirsiniz. Ben sadece burada bu butonlara basınca nasıl işlem yaptıracağımızdan bahsedeceğim. Ve ben şu anda yes no'yu kullanıyorum. Virgül, bir de buraya bir tane ikon ekleyelim. Messagebox ikonumuzu da şöyle bir tane question yani soru cümlesi şeklinde gelsin. Şimdi bakın ben buradaki diyalog penceremdeki evet hayır butonunu bir şuradaki oluşturduğum seçim değişkenine aktarırsam messagebox'ımı otomatik olarak şöyle seçim diyelim. Seçim değişkenimizi messagebox Sonucumuza aktarırsak buradaki seçmiş olduğumuz evet'i ya da hayırın değerini doğrudan dialog result olarak seçim değişkenimize aktarmış olacak. Çünkü seçim değişkenimizin değeri dialog result olarak dialog result'tan oluşturulmuş bir nesne. Şimdi buraya bir tane if yazıyorum. Eğer seçim değerim eşit eşit işte dialog result yine seçiyorum nokta, bakın burada evet seçiliyse, yani evet butonu seçildiyse o zaman yapacağım şey uygulamayı kapatmak olacaktır. Şöyle ki application nokta exit diyerek formumu tamamen kapatmak olacaktır. Tabi burada dikkat etmeniz gereken bir husus, eğer ki bütün programı kapatmak istiyorsanız application exit'i, sadece mevcut formu kapatmak istiyorsanız da this nokta şu şekilde this nokta close metodunu kullanacaksınız. Ancak this nokta close ana form içerisinde çalışmaz. Yani ana formu kapattığınızda yine diğer formlarda da bütün formu kapatır. Ama diğer formlarda mesela ikinci, üçüncü formlarda this nokta close'u kullanırsanız sadece o formu kapatır. Ana formda da bu her ikisi de kapatır. Sadece başka bir ekrandayken this close'u yaparsanız sadece o formu kapatır. Ama application exit derseniz de hangi form sayfasında olursanız olun bütün uygulamayı sonlandıracaktır. O yüzden ben şu anda buraya application exit'i kullanacağım. Ve bir diğer if'im de bunu else olarak da yazabilirsiniz. Ben sadece kullanım olarak tekrar göstermek açısından dialog result bu sefer nokta eğer no seçildiyse, bakın şuradaki isimlere göre hareket etmeniz önemli. Hayır seçildiyse de şunu yapalım ve bakın seçimi, daha doğrusu kapatma işlemini iptal etmemiz için şuradaki argümanları, e argümanını iptal etmemiz lazım. E nokta, bakın buraya cancel diyorum ve eşittir true diyorum ve artık iptal etme işlemi gerçekleştirilmiş oldu. Ardından message box'ta bize bir uyarı versin. Messagebox.show diyelim ve şu şekilde çıkış işlemi iptal edildi diyelim. Nokta virgül, işte buraya da bilgilendirme diyelim. Başlık kısmına yine virgül diyorum. Messagebox butonlardan sadece tamamı seçiyorum. Messagebox ikonlarından da information'ı seçmem yeterli. Bilgilendirmeyi seçmem yeterli. Bakalım şimdi programı çalıştırıyorum. Doğru bir şekilde çalışıyor mu? Bunu görelim. Çalıştırdım.
Şimdi form üzerinde bakın şurada çarpı üzerine tıkladım. Şimdi programı kapatmak istiyor musunuz? Evet, hayır şeklinde iki tane seçeneğim geldi. Ben hayır'a da basarsam bakın çıkış işlemi iptal edildi diyor ve tamam dedim. Tekrar işte buraya bastım. Programı kapatmak istiyor musunuz? Evet dediğimde de programımdan tamamen çıkış yapmış oldum arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.